Pratikte yönetime el koyma biçiminde değil, ancak teorik olarak ve bazı yeni uygulamalar dayatılarak askerin hükümete sert ikazı olarak nitelendirilebilir. Bahsi geçen bu anarşi yılları artık önü alınamayan sağ-sol çatışmaları ve sokaklardaki karmaşa Demirel hükümetine muhtıra verilmesiyle sonuçlanmıştır. Türkiye tarihinde ikinci kez gerçekleşen demokrasiye müdahale olayı işte bu 12 Mart muhtırası olmuştur. Ancak gerek 1960 darbesi gerekse 1971 muhtırasında işaret edilen yönetim biçimi, hukuki dayanağını Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İç Hizmet Kanunu'ndan alan partiler üstü bir hükümet modelini öngörmektedir. İki müdahale arasındaki fark ise 60 darbesinde düşük rütbeli subayların işin söz konusu iken 1971 muhtırasında ordunun en üst kademesinin iş başında olduğu görülmektedir. Muhtıranın akabinde orduda bazı tasfiyeler yaşanacak ve yönetime ordu tarafından bazı atamalar gerçekleştirilecektir. 2 yıl kadar devam eden ve parlamento dışından seçilen bazı isimlerle kurulan hükümetler başarılı olamamış ve nihayetinde seçimler yenilenmiştir. 1973 yılında yapılan seçimlerde 1980 darbesine kadar geçen bu 7 yıllık süreçte maalesef 7 ayrı hükümet kurulacak ancak anarşinin yükselişi durdurulamayacaktır. Ülke genelinde Maraş olayları, 1 Mayıs Taksim mitingi, 6 ay boyunca Cumhurbaşkanı'nın seçilememesi, birçok önemli kişinin ki bunlar arasında siyasetçi, bürokrat, gazeteci, akademisyen, İşçi Konfederasyonu Başkanı hatta eski başbakan da bulunmaktadır, suikastlere kurban gitmesi gibi birçok hadiselerin yaşandığı gözlenmiştir. Artık terör durdurulamaz boyuta ulaşınca asker bir kez daha yönetime el koyacak ve demokrasiyi bir süre daha kullanılamaz hale getirecektir. Darbeden hemen evvelki döneme tanıklık eden 1980 yılı parlamentosunun Bitlis Senatörü Kamran İnan ülkeyi şöyle tasvir etmiştir. Acı bir yılın son günü, 115 ölü, binlerce yaralı, artan kin, derinleşen bölünmeler, duyarsız bir toplum, güçsüz bir hükümet, felce uğramış bir parlamento, %80 enflasyon, 13 ilde sıkı yönetim, 3 milyon işsiz, servet ve savurganlık içinde yüzen bir sınıf insan, her taraftan su almaya başlayan bir gemi. İşte bu not askeri bir müdahalenin daha habercisi niteliğindedir. Nihayet Cumhurbaşkanı seçilememesiyle karmaşaya sürüklenen hükümete 12 Eylül 1980 tarihinde itibariyle ordu bir kez daha müdahalede bulunmuş ve darbe yapmıştır.
Demirel, Ecevit, Erbakan ve Türkeş gibi liderler tutuklanmış, demokrasi bir kez daha madden ve manen silahla ağır yara almıştır. 1982 Anayasası ve 3 yıla yakın bir süre askeri bir sıkı yönetim döneminin ardından 3 Mart 1983 yılında yapılan seçimlerle Anavatan Partisi'nin lideri Turgut Özal'ın hükümeti kurduğu ve yeniden sivil yönetime yani demokrasiye geçildiği görülecektir. Şimdi 12 Eylül ile alakalı kısa bir videomuz daha var. Onu da izleyelim beraber.